Deniz Zeyrek, Yoksul Çocuklar Ülkesi. Önümdeki istatistiği okurken 40 yıl öncesine gittim. 12 Eylül askeri darbesinden bir süre sonra amcalar bizim tayin başkalarının sürgün dediği bir sebeple İstanbul'a taşınmak zorunda kalmıştı. Taşınırken de eşyalarının bir kısmını evlerinin önündeki 10-15 metrekarelik tahta kulübeyle birlikte bize bırakmak zorunda kalmışlardı. Kulübeyi bizim yaşadığımız evin önüne getirdik ve heyecanla içindekilerin ne olduğuna bakmaya başladık. Öncelikle arı kovanlarıyla karşılaştık. Bir arı babamı sokup anafilaktik şoka sokana kadar amcamın arıları hayatımızın bir parçası olmuştu. Kovanların önündeki bir karton kutuda ise kuzenlerimizin okuyup bize bıraktığı kitaplar vardı. Bir hazine bulmuş gibi sevinmiştim. Dedemin 12 Eylül askeri darbesinden birkaç hafta önce evimizin altından akan çaya döktüğü kitaplardan bu yana bu kadar çok kitabı bir arada görmemiştim. Nihat Behrengi ile, Rıfat Ilgaz'la, Aziz Nesin'le, Maxim Gorki ile o gün tanışmıştım. Kışları tek soba olduğundan hep birlikte yaşadığımız tek göz odada kahkahalar atarak Aziz Nesin okuduğum günleri dün gibi anımsıyorum. Kulübenin bize asıl sürprizi bisiklet olmuştu. Selesinde yaslanacak yer olan, ortasında vites bulunan çapır bir bisikletti. Öğretmen çocuğu olduğumuz halde ne üç ne de iki tekerlekli bisikletimiz olmuştu ama şans yüzümüze gülmüş, bisiklet bulamazken birdenbire en iyi markalardan birine sahip olmuştuk. Oysa daha birkaç ay önce babamın önünde atı mı istersin bisikleti mi diye soran bir mutemete at yanıtını vererek çocuk aklımla bize bisiklet alamayan babamı rahatlatmaya çalışmıştım. Biraz eskimişti. Lastikleri sık sık patlıyordu. Zincir atıyordu ama harman yerinde 100 metre sürüp dönemeyince de ot yığınına çarpa çarpa onun sayesinde öğrenmiştik bisikleti sürmeyi. Daha durun, bitmedi. Kulübeden çıkanlar arasında kuzenimin mavi masif ahşaptan yapılmış, altı çelik şiş olan kızağıyla öğretmen okulunun marangozhanesinde yapılmış el yapımı patenleri de vardı. O patenlerle buzun üzerinde durmayı öğrenmek hayli zor olmuştu ama mavi kızağımız menziliyle, hızıyla küçük kasabamızın efsane kızaklarından biriydi. Şimdi diyeceksiniz ki bu nasıl bir istatistik ki insanı böyle zamanda yolculuğa çıkarıyor. Arz edeyim. TÜİK 2024 yılına ait çocuk verileri istatistiği. Grafikte de ayrıntıları var ama ben yine de özetleyeyim. Türkiye'de 2024 itibarıyla 21 milyon 817 bin 61 çocuk yaşıyor. Bu çocuklardan 7,8 milyonu hayatında bisiklete binmemiş ya da parklarda paten sürmemiş.
7 milyon 39 bini açlık çekiyormuş. 6.7 milyonu günde bir öğün et, tavuk, balık ve yumurta yiyemiyormuş. 7.8 milyonu hayatında bisiklete binmemiş, parklarda paten sürmemiş. 2,5 milyonu bir çift ayakkabı, üstüne giyeceği yeni bir kıyafeti alamıyormuş. 7 milyonu doğum günü arkadaş buluşması nedir bilmiyormuş. 5,5 milyonunun oyuncağı dahi yokmuş. 4 milyonu kitap okumuyormuş. 14 milyonu kültürel sanatsal etkinliklerde ve spor olanaklarından yoksunmuş. 11 milyonu tatil hayali dahi kuramıyormuş. Gördünüz mü? 40 yıl önce biz çocuklar da erişemiyorduk kitaplara, patenlere, bisiklete. Ancak bizimki yoksulluk kadar yoksunluktandı. Ülkenin koşulları da kötüydü ve bazen zenginler de erişemiyordu. Şimdi milattan sonra 2025 yılındayız ve aynı coğrafyada çocuklar yine yoksul. Bu defa bisiklet de var, kitap da var, paten de var ama onlara yoksulluk nedeniyle erişim yok. Zira ülke nüfusunun yaklaşık %30'u yoksul. Çocuk yoksulluğuysa daha fazla, %35.3. Hatta çocuk yoksulluğunda OECD devletleri arasında ikinci sıradayız. Bir tek Costa Rica'yı geçebilmişiz. İktidar ara sıra rakamları 2002 ile karşılaştırıyor ya, alın ben size 1980 ile karşılaştırdım. O gün de yoksul çocuklar ülkesiydik, bugün de yoksul çocuklar ülkesiyiz. Bu topraklarda hala yatağa aç giren çocuklar yaşıyor. Ben söylemiyorum, TÜİK söylüyor. 24 yıllık AK Parti hükümetleri bu konuda da bir arpa boyu yol alamamış. Türkiye'nin gerçek gündemi bu olmalı. Artık havanda su dövmeyi, yapay gündemlerle oyalanmayı bırakıp çocuklarımızın, gençlerimiz için daha yaşanabilir bir ülke için kafa yormamız gerekiyor. Yoksa iş işten geçecek, gelecek nesilleri kaybedeceğiz.